Margarin var tepside bu arada, unutmadan tekrar söylüyorum. Bakın peyniri eşit miktarda yayıyoruz. Çok iyi bastırdı Fatma ablam. İkinci katı basıyor şu anda. İkinci katı kaçak olmasın bu, imar iznin var mı ablam? Kaçak bu yapı, yıkılır bu. Az bir şey sallansın depremde yıkılır bu. İkinci katı çıkıyoruz sevgili seyirciler. Fatma abla beni hatırlamadı.
Ha, daha önceden görmüş ama
Fatma abla benim ebem. Anamı bu doğurtmuş.
Demek hemşire olup bilmiyor.
<laughs> Ben Fatma ablamın elini doğmuşum. İşte Antakya'nın meşhur künefesi. Anne ismin ne?
Mevlüt'e tam.
Mevlüt abla ne yapıyorsun burada?
Çoluk çocuk burada kimse yok. Benden heriften başka kimse yok.
Amca ne yapıyor? Ne iş yapıyor şu anda?
Geziyor valla bir şey iş yapmaz.
Emekli mi?
Yok böyle.
Çiftçilikten mi?
Çiftçilik işte. Biz bize ya.
Çiftçilikten. Ne güzel.
He.
Köroğlu Ayvaz kaldınız baş başa.
Tamam tamam.
Kaç tane çocuk var?
5
Kız var mı kız?
kız var. Ne vereyim seni?
Nereye verdin kızları?
Başka memleketlere.
Niye veriyorsun?
Uzman çavuşlara verdik.
Uzman çavuş. Ne güzel işler. Neredeler?
Biri Şırnak'ta.
Şırnak'ta.
Biri Kayseri'de.
Kayseri.
Biri Tokat'ta. Biri Almanya'da. Her biri burada da.
Oo, 5 tane mi kız vardı?
5 bir tane de evde var şimdi.
Evde duran var yani, hepsini vermedin.
Bir tane var.
Ha.
O sekreterlik yapıyor Antakya'da.
Ne böyle bir alıcı gözüyle baktın ama bana.
Verim sana gel istersen. <laughs>
<laughs>
Ya benim kızım güzel ha.
Annem sana benzemişse güzeldir.
Yok benim gibi değil valla. İşte bilir ki kapıdan geçmez. Senden uzun.
Allah sahibine bağışlasın.
Sağ ol.
Kaç senelik ev bu?
40-50 senelik ev.
40-50 senelik.
He.
Sen buraya mı gelin geldin anne?
Yok biz yukarıda oturuyorduk. Yeni geldik buraya.
Burayı kendi eviniz ama değil mi burada?
Biz burayı yaptırdık, satın aldık.
Çok güzel. Hayır, Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Sağ ol, elinize sağlık.
Amcaya Atilla'nın selamı vardı. Geldi gitti seni bulamadı dersin.
Sen gelip mi buraya ki?
Geldim tabii. Sen beni tanımadın değil mi? Ben karşıki evdeki Hatice ninenin torunuyum.
Hangi Hatice?
Karşıki yok mu? Bu arka, oradaki.
Bu yanda Hatice nene yok. Beni sen söylettiriyorsun.
Yok.
Tamam tamam var hayır.
Hatice. Ne işaret ediyorsun kadın Ahmet abi ya?
<laughs>
Hatice neneyi nasıl tanımıyorsun ya? Beraber az mı oturdunuz, yediniz, içtiniz Hatice neneyle? Ben onun torunuyum.
Tamam iyi.
Bak ya, inanmıyor bana ya.
Tamam işte. Yarın bir kahve.
İnanmıyor bu kadın ya.
<laughs>
Bak oraya bak. Taş devrinde de ki Mevlide anne.
Ne zaman ne zaman? Taş devrinde mi?
Bu hafta Taş Devri'nde beni izleyeceksiniz Mevlide'ydi.
Ne zaman yani? Hangi gün?
Pazar günü saat 7'de Kanal 7'de Mevlide'yi izleyeceksiniz.
Bu pazar mı?
Evet söylesene.
Bu pazar mı? <laughs> Tamam.
Bu pazar saat akşam 7'de Kanal 7'de beni izleyeceksiniz de.
Tamam yavrum sağ ol. Allah senden razı olsun.
Söylesene.
Söylüyorum işte.
Hadi söylemedin.
Tamam. Pazar akşamı Kanal 7'de beni izleyeceksiniz. Tamam mı?
Bu kadar işte ya. Ha, bir de Mevlide anne, biz şimdi burayı çekiyoruz Şenköy. Şenköy için senden bir reklam, Şenköy'ün reklamını yapıyoruz. De ki bütün herkes turistler de yerli yabancı buraya gelin de.
Bütün turistler, yerli, yabancı hepiniz buyurun buraya gelin.
Ne yapacaklar burada?
Burada hiç film çevirsinler.
Gelin bütün turistler, yerli, yabancı, Türk, Arap, herkes gelsin Mevlide anne. Ama bir şartımız var. Film eğer çevireceksiniz Mevlide annemi de oynatın. Oynatmayacaksanız da hiç gelmeyin.
Gelme.
İstemiyoruz yani.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol anne. Hadi öpeyim.
Kara üzüm habbesi, gönlüm sevmeden.
Nasılsın, iyi misin?
İyilik Allah'a şükür canım, sağ olun.
İsmin ne annem?
Hayriye.
Hayriye anne. Kaç yaşındasın?
Buyur. 76.
Maşallah. Sanki 16 yaşında gibi görünüyor.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Her gün televizyona bakıyorum ben seni. Her gün bakıyorum sana televizyonda.
Beni biliyor musun annem?
Biliyorum.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Oturuyorum. Ne yapayım?
Oturuyorsun.
He.
Çocukları gönderdik.
Çocuklar bir nereye gönderiyor? Hepsi gel gitti. Gitti ama.
Kaç yaşı, kaç tane çocuk?
Şimdi hazırda 4 tane var.
4 tane hazırda.
He, başka yok.
Hazırda derken?
Yani köy burada.
4 tanesi böyle hazır bekliyor. Anne, 4 tane çocuk evde böyle hazır bekliyorlar mı?
Evde değil de hepsi.
<laughs>
Evli hep.
Çok sağ ol annem, kendine iyi bak, seni yormayayım daha fazla.
Sağ olun, sağ olun, yok sağ olun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Aynen öğrendiğimiz gibi ilk şarkımız İndim Havuz Başına ile başlıyoruz şimdi.
Mektebin bacalarını söyledik.
Buyurun.
Mektebin bacaları.
Mektebin bacalarını
Evet. Ondan sonra indi havuz başına.
tabii.
Ondan sonra Bağdat'ın hamamları.
3 tane.
Mektebin bacaları, indim havuz başına, hanımefendinin dediği gibi Bağdat'ın bacaları.
Hamamları.
Hamamları.
Yok, mektebin bacalarıydı.
Hamamın. Evet.
Mektebin bacaları, Bağdat'ın da hamamları.
Bağdat'ın bacılarıydı. Sonra indim havuz başına. Hazır mıyız?
Hazırım.
Son, 2, 3, 4. Oho! Bu ne biçim koro?
Mektebin bacaları, oy le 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 vay le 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 vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban.
O kız yolu
Şaşırmış, vay le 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 vay le
le le le le le vay le le vay.
İnşallah bize gider uyanman
Aman ya kurban. Ay doğar
Bedir Allah.
Bir dakika hanımlar.
Vay le le.
Şu hanımefendiye bir bakar mısınız? Bir dakika kalksana ablam, yaptığını bir göstereceğim. Kalk, bak şöyle yap. Siz şarkı söylüyorsunuz ya, bak orada öyle. Ne bileyim iştahımı kaçırdı. Hazır mıyız? Yok. Hazır mıyız? Aynen. Tamam. Ağzını kıpırdat, söylüyormuş gibi yap en azından. Orada şöylesin bak. Hazır mıyız? Hazır. Bayanlar moralimizi bozmuyoruz.
Yeni baştan mı alıyoruz?
En baştan. Çok güzel, çok güzel. İkiniz çok iyisiniz.
Evet.
İkisi çok iyi. Siz de söyleyin.
Bacaları, oy le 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 vay le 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 vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. O yüz yolu şaşırmış, oy le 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 vay le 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 vay le le vay. İnşallah bize gider uyanman can kurban. Gittim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aşk kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben.
Havuz başı, su başı,
Ben istemem onbaşı. Olursa çavuş olsun, dosta düşman karşı. Olursa çavuş olsun dosta düşmana karşı.
Hazır mıyız? Hep beraber.
Gelemem ben, gidemem ben, her özgeye gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben.
Aç kolları
Sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Bağdat'ın hamamları yanıyor külhanları. Bağdat'ın hamamları yanıyor külhanları. Ne acayip
aşkalar Şenköy'ü hanımları.
Ne acayip aşkalar Şenköy'ü hanımları. Aman meleğim nasıl edeyim, Seko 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 gel yanıma. Aman meleğim nasıl edeyim, Seko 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 gel yanıma.
Çok güzel hanımlar. Devam.
Bağdat'a giden olsa, halimden bilen olsa. Bağdat'a giden olsa, halimden gören olsa, yıkarım seni Bağdat yar.